Ballıkayalar Tabiat Parkı. Şu tarafa bir yere gideceğiz biz. Şöyle bir kilometremize de bakalım. on beş bin otuz üç kilometre yarım depo. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Şimdi bunun bir mekanizması bozuldu. Onu da böyle bağlamak zorunda kaldım. Şuradaki yayı çıkmış.
Ne kadar olacaktı?
Aa, fullleyeceğiz de bir dakika, şu çantayı mantayı çıkarmak lazım.
Bakan eldivenler de şuraya koydum.
Aa, oraya koy aynen. Sağ olasın. Aynen.
Dolacak değil mi?
Aynen aynen. Olacak.
yüz lirada kesiyorum o zaman.
Hı.
Daha şimdi burada daha ne kadar doldurayım ki abi? Ben yakıt alacağım.
Dur bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Şunu alayım şuraya.
Ya çantayı bana ver.
Yo, yo, alırım alırım alırım.
Ver bana, geç. Gel kanka şuraya.
Tamam. Eyvallah. Ballıkayalar Tabiat Parkı. Tamam mı? Önce Ballıkayalar Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Son kontrollerimizi yaptığımıza göre artık yolumuza çıkma vakti geldi. Çantamızı da şöyle. Ve bu ufacık canavarın neler yapabildiğini görelim. Şimdi buralar komple asfalt ve araba ve araç. Sevmediğimiz şeyler. Nefret etmiyoruz ama sevmiyoruz yani, böyle kapalı bir kutunun içinde seyahat etmeyi sevmiyoruz. Bazen şunu soranlar oluyor. Sen bu motorla yorulmuyor musun? Uzun yol yapıyorsun işte. Beni uzun yolda çadırımla, işte çantamla seyahat ettiğimi anlayan kişiler soruyor bunu. Bu motor, küçücük motorun üstünde yorulmuyorsun. Beni yoran tek şey uzun süre asfaltın üstünde gitmek. Asfalttan kastım doğanın içindeki yollar da asfalt. Yalnız şu binaların içindeki asfaltın üstünde gitmek beni en çok yoran şeylerden biri. Doğanın içinde güzel manzaralara sahip, deniz manzarası olsun, orman manzarası olsun, işte bir göl manzarası olsun. Bu tarz yollardan geçtiğim zaman o geçen zaman benim için boşa geçmiş bir zaman olarak görmüyorum yani. Ondan dolayı sadece şunlar, şu etrafımdaki ambiyans yoruyor beni. Yoksa bu canavar, bu her yola gider, bu her yere gider. Benim navigasyon takip etmem lazım. Yalnız buradaki telefon tuzağını binamızdaki minik arkadaşlar, küçük çocuklar <laughs> oynamış kırmış. Telefon tuzağı olmadan gideceğiz artık. Yalnız şu interkomu artık taksam iyi olacak. Ha, şurada. Evet. Tamam.
Ha şöyle interkomumuzu taktık. Şimdi de devam edelim bakalım. Sağımıza solumuza bakalım. Abi çok hızlı geliyorlar be. Oo bak burada A T V turları falan filan var. Bu tarafa bir yere gideceğiz biz. Sanırım. Şimdi girişi burası Ballıkayalar Tabiat Parkı. Girişi burası. Şimdi bir bakalım. Şöyle güzel. Şöyle güzel şu doğanın içinden güzel güzel motorumuzu sürelim. Eğlenceli eğlenceli gidelim. Bakın işte az önce söylediğim şey bu. Asfalt var. Bizim asfaltta problemimiz yok. Bizim etrafında olan şeylerle problemimiz var. Yani bu kadar bina, bu kadar araba, bu kadar şehirleşme artık insanı daraltma seviyesine geliyor. Yoksa şu asfaltın üstünde, şu yolun üstünde beş saat yol gitsem ve şu kırk, bak şu anda kırk kilometre hızla gidiyorum. kırk kilometre hızla bile gitsem çok bir acelem yoksa herhalde yani ne oluyor ya demem yani. Şöyle bir aşağı doğru ineceğiz. Yolun kenarına böyle taşlar maçlar bırakmışlar. Baksanıza ağaç kovukları. Baksana. Oo. Şunlar falan çok iyi. Buraya.
K P N. Bakın şurada ailelerin oturabileceği yerler çok güzel. Bu çantayı sırtıma alacağım ama bana bela olacak. Aa, geldi bizimki. <laughs> Ben de seni bekliyordum. Etrafıma bakıyorum kim gelecek diye. <laughs>
Gelir elbet biri ya.
Ücreti ne buranın?
on beş lira kardeşim.
on beş lira. İyi bir şey değil.
Bir şey değil vallahi, arabalar da bir şey değil. kırk lira gezmeye gelen adama kırk lira nedir ya?
E, gelen ya bu, burada ücret ödüyor mu başka?
Yo, başka hiçbir para vermiyor.
Hiçbir şey vermiyor.
Yok.
Kanyonun içine istediği kadar girebilir.
İstediğin yere kadar git, gez, toz, ye, iç.
Hı. Ah. Tam kalsın.
Evet.
Ondan sonra şeyi merak ediyorum ben ya. Buradan yürüme, kanyonun içine herhangi bir şelale gibi bir şey falan filan var mı?
Var.
Çok mu uzak?
Şelale var, göller var ama biraz yürümen lazım.
Ne kadar?
kırk beş dakika falan yürürsün.
Oo, o başka gün gelirim ona. Ben şimdi şeye gidiyorum. Kerpe'ye doğru gidiyorum. Yol üstü buraya gireyim dedim.
Biraz gez oraları istersen, gelmişsin sonuçta.
Aynen aynen öyle yapacağım. Ee, şimdi alan girişi. Çöp poşeti bizden, çevre hassasiyeti sizden. Şuranın güzelliğine bak. Ben buraya özellikle yürümeye geleceğim. Yani sabahın köründe geleceğim. Akşamın bir vakti çıkacağım buradan. Yani şuranın içinde bütün gününü geçir yani. Kafayı tertemiz boşalt gel. Şimdi bir de durduk ya. Mont da artık yakmaya başladı. Ha? Buraya ailenizle gelin. Oturun. Sabah erken saatte gelin. Güzel bir köşeye oturun. Kimse sizi rahatsız etmez. Şuradan yukarıda mescidi, tuvaletleri falan filan var. O kadar insan ziyareti olmuş ki artık sabun gibi olmuş. Oradan inerken dikkat edin. Güzel. Baksana şu güzelliğe. Şuradan yürümemiz gerekecek. Aha. Harbi düşüyordum ha. Hoppa. Bak şu karşı taraftaydım. Oradan yanlış gelmişim, bu tarafa geçtim. Oradan daha güzel, daha düzgün bir yürüme yolu var. Aynen öyle. Kayaların yapısına bak ya. İnanılmaz da yıllık tarih.